Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu arada e, önümde bulmuş, görmüş olduğunuz e, bir figür var. E, Marvel evreninden bir figür. E, bugün konumuz e, bu figürü e, smooth, yani smooth yapacağız. Yüzeyinde baskı sırasında kaynaklanan çizgilenmeler var. E, titreşimden kaynaklı. Onlara e, smooth edeceğiz. E, ondan önce videoya kargo açılımıyla başlamak istiyorum. E, aldığımız malzemeyi de şimdi hep beraber kargo açılımında beraber göreceğiz. Şimdilik e, bu figür parçalarını bir köşeye alalım. Kargomuzu buraya alalım ve kargomuzu açalım. Şimdi bu parçalarımızı şöyle kenara alalım. Kargomuzu da açmış olalım. Bu arada bu çanı e, videoda her zaman görebilirsiniz. Bu bizim başlama çanımız olsun. Evet. Kargomuz bu şekilde. Bakalım neler almışız. Böyle hızlı bir şekilde açacağım. İnşallah e, patlayan çatlayan yoktur. Sağlam bir şekilde gelmiştir. Evet, uzun zamandır e, kanala uzun video atamıyordum. Evet. Bir an e, yanlış kargo geldi zannettim. Çünkü iki tane filament almıştım. E, diğer parçalar başkaydı. E, o biraz beni şey yaptı, endişelendirdi ama bir sıkıntı çıkmadı. Doğruymuş. O pardon, yıktık ortalığı. Şimdi bu kargoda ne var arkadaşlar? Ee, bir adet ne almıştık? Bu neymiş? Evet. Bir adet e, P L A P L A Pro Max filament aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sil-, silver gümüş renginde.
E, bunu figür, figür yapımında kullanacağız. O yüzden renkli almadım yani. Silver gümüş aldım. Evet, bu kargomuzu şöyle arkaya atıyoruz. Evet, şu poşetimizi de atıyoruz. İkinci filamentimiz Elas marka e, bir P G filament aldık arkadaşlar. Elas marka P G filament aldık. Buna da bakalım. Evet, bu da sedefli mavi diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Sedefli mavi diye geçiyor. Bu da güzel. Vakumlaması güzel. Hava almamış. Evet, kargomuzu da böyle kenara atıyoruz. Evet, bu üçüncü kargomuz. Bu filament değil. Ben de açtığım zaman filament sandım ama filament değilmiş. Evet arkadaşlar. Videomuzun ana unsuru ve konusu olan malzemeyi açtık şu anda. Bunu da atıyoruz. Evet, bir tane şöyle C S A marka e, M K sekiz sıfır iki milimlik nözül aldık. Ufak objeler için. Bunu ilerleyen videolarda, başka videoda denemesini yaparız. Bugün hava bir acayip, gene sıcak, soğuk, nemli. Evet, ilk önce şöyle bir göstereyim. üç D Smooth pürüzsüzleştirmek için üç D Smooth malzemesinden aldık. Şöyle bir kutu da geliyor. Kutumuzu atıyoruz. Güzel paketlemişler. Ben bu malzemeleri filament marketim nokta com'dan aldım. Evet. Bir dakika. Şunun bir sesini size dinleteceğim. Şöyle pat patlar var. Bir A S M R yapalım. Evet, kısa bir A S M R'den sonra videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir üç D Smooth malzememizi aldık. Şimdi e, kullanım şeklini kısaca şöyle söyleyeyim.
Model ve diğer tüm ürünlerinizi ipek fırça ve daldırma yöntemiyle kullanabilirsiniz. Uygulama yapıp kurutma ardından tekrar yüzey üzerine uygulama yapabilirsiniz. Uygulama öncesinde yüzeyi kirden ve tozdan arındırın diyor. Uyarılarda da arkadaşlar bu ürünü kullanırken kesinlikle maske ve eldiven kullanıyoruz. Kimyasal sonuçta. Kullanabileceğimiz filamentler e, P L A, A B S ve P C ve A S A filamentlerinde kullanabilirsiniz diyor. Yerli üretimmiş. Deneyeceğiz. Evet, şimdiki videomuzun diğer aşamasına geçiyoruz. Tekrardan iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk kata attım. Hemen ilk kattan belli olmaz zaten sonuç. Şimdi bu işlemi diğer e, parçaları da uygulayacağım. En son e, daldırma işlemi gerekecek galiba. Onu da en son yapacağız. Şimdilik e, görüşmek dileğiyle. Ben hepsini yapıyorum. Sonra geri geliyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi e, smooth işlemimiz bitti. Yani genel olarak e, ürünün hakkında konuşmam gerekirse yani işe yarıyor mu? Kısmen, yani çok öyle yani pürüzsüz aman aman bir şey yaramıyor. Yani bir pürüzsüzlük çıkarmıyor ama bayağı bir işe yarıyor. Yani şöyle göstereyim. Yani bu polimer kaplama gibi aynı. Yaptığınız objenin dışına bir zırh gibi bir kaplama sağlıyor. Yani çizgileri dolduruyor. Titreşimden kaynaklanan. Boya yaptığınız zaman daha pürüzsüz bir yüzey elde etmenizi sağlıyor. Yani genel olarak on üzerinden altı ve altı veya beş veririm. Yani sürekli kullanılır mı? Yani kullanılır. Niye kullanılmasın? Şu şekilde yani işe yarıyor mu? Yarıyor. Hani öyle tabii reçineli yazıcılardan çıktığı gibi, yani çıkmış gibi e, çok böyle bir performans beklemeyin. Hani öyle düzgün çıkacak, iş yapacak gibi durmuyor. Ama işinizi görür. Yani kullanabilirsiniz. Bu arada çok daldırma işleminde bekletirseniz e, objeleri bozabiliyor, eritiyor yani.
Genel olarak güzel. Evet, şimdi e, smooth işlemimiz bitti. E, ben bu kalan kimyasalı geri kutusuna boşaltacağım. Ağzını da güzelce kapatacağım. Bunları e, yapıştırıp en son e, boyama işlemine geçeceğiz. O zaman tekrardan görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, figürümüzü yavaş yavaş birleştiriyoruz. Arkadaşı az çok tanıdınız. Marvel evreninden Thanos arkadaşlar. Şimdi kolunu falan yapıştırdık. Bacaklar falan kaldı. Evet. Evet, yapıştırıcı olarak Japon yapıştırıcısı, hızlı yapıştırıcı kullanıyorum. Bu şekilde yapıştırıcıyı sürüyorum. Evet. Şu an yapıştırdık arkadaşlar. Sonra hızlı yapıştırıcının sprey ile bunu bu güzel burada donduruyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Tabi bu böyle kalmayacak. Ee, zımpara falan yapılacak. En son yapıştırma işleminden sonra. Şimdi bir diğer parçamız da elimiz. Elimiz kaldı. Thanos Bey'in eli kaldı. Onu da yapıştıralım hemen. Arkadaşlar siz süper kahramanlardan, Marvel evreninden hangi kahramanları seviyorsunuz? Onları da yorumlarda belirtirseniz güzel olur.
Evet, bizim neşterimiz nerede? Fazla akan Japon yapıştırıcısını oradan alacağım. Şuraya sürelim zaten. Bu bizim Allah'a emanet örtümüz oldu. İnşallah Valide Sultan annemiz kızmaz. otuz yaşına da gelseniz arkadaşlar, e, annemiz baş tacıdır. O yüzden annelerimize her zaman saygı ve hürmet, e, göstermek zorundayız. Evet, Thanos Bey'in elini de yapıştırdık. Şimdi geldi en büyük parçamız kafası. Kafasız olmaz. Kafamızı yapıştırdığımız zaman ortaya bir şeyler çıkacak şimdi. Hemen onu da hızlı yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet, parçaları yapıştırırken dikkat edin arkadaşlar. Çok kaydırmamaya özen gösterin. Sonra zımpara falan yapmak uğraştırıyor. Ya zaten her türlü zımparayla uğraşacağız. Çünkü bu böyle kalmayacak. Macun, şu ek yerlerine macun falan gelecek. O yüzden her türlü zımpara işi bizi bekliyor. Evet. Thanos kafasını yapıştı. Evet arkadaşlar, bacağımızı taktık. <coughs> Pardon, hastayım biraz. Şimdi diğer bacağımız kaldı. Bunu da taktık mı Thanos Bey'i bitirmiş bulunuyoruz. Yani yapıştırmasını bitirmiş bulunuyoruz. Daha tabi bitmedi. Evet.
Şaşırdık mı? Şaşırdık tabii. İlk önce yapıştırıcıyı yapıştırıyoruz. Sonra soğuk fırçayı, soğuk spreyi sıkıyoruz. Evet. Diğer bacağımızı da yapıştırmış bulunuyoruz. Evet. Diğer bacağımızı da yapıştırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Thanos'u tamamlamış bulunuyoruz. Bu şekilde. Tabii e, macun falan çekeceğiz. Zımpara macun her türlü yapılacak. O yüzden bir sonraki aşamada görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalınız. Bay bay. Evet arkadaşlar, Thanos figürümüz yapıştırdık. Macunlarını attık. Zımparaladık. Macun olarak e, şunu kullanıyorum. Politek. Bu bayağı güzel ama şöyle bir eksi yanı var. Çok çabuk hızlı kuruyor. O yüzden e, harcayacağınız miktarı iyi ayarlayın. Ziyan olabiliyor. Bir de şu tarz bir dolgu malzemesi kullanıyorum. Bu da güzel ama bu biraz e, yumuşak. Yani sert değil. E, genel olarak Thanos'u bitirdik. Yapıştırmasını, bütünleştirmesini. Şimdi geriye kaldı boyamız. İlk kat boyayı atacağım. Sonra kuruyacak, ikinci kata atacağım. Şimdilik e, görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Sonunda bitti. Herkese iyi günler. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.